Herkese merhaba, Boarding Info'ya hoş geldiniz. Türk Hava Yolları pandemi nedeniyle evlerimizde geçirmek zorunda kaldığımız ikinci milli bayramımız olan 19 Mayıs'ı da çok özel bir uçuşla süsledi. 23 Nisan'da Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan kalkan Boeing 777 uçuş rotasıyla gökyüzüne dev bir ay yıldız çizip Esenboğa'ya yeniden indi. Yaklaşık 2 saat süren TK 1920 sefer sayılı bu özel uçuşu Flightradar 24 üzerinden toplamda 4 milyonun üzerinde kişi izledi ve bu alanda kırılması güç bir rekor kırıldı. Flightradar 24 yöneticileri tarafından eş zamanlı olarak 195 bin kişinin uçuşu takip ettiği anlar olduğu açıklandı. Bu özel uçuşun ardından evde kalmak zorunda olduğumuz bir başka milli bayramımız 19 Mayıs'ta Türk Hava Yolları'nın ne yapacağı büyük bir merak konusuydu. 15 Mayıs akşamı Türk Hava Yolları'nın resmi Twitter hesabından atılan bir tweetle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeleyi başlattığı tarihten 101 yıl sonra İstanbul'dan Samsun'a TK 1919 sefer sayılı özel bir uçuş gerçekleştirileceği ilk kez duyuruldu. Kokpitte Selin Sevimli ve Zafer Doğukan Demir'in yer alacağı tarihi yolculuk adı verilen bu uçuşa tüm Türkiye'nin de evlerinden katılabileceği özel bir platform oluşturuldu. Bu anlamlı uçuş için oluşturulan özel bir web sitesinde İstanbul-Samsun uçuşu için biniş kartı oluşturulmasına olanak tanındı. Yolcular birbirinden özel tasarımlara sahip olan biniş kartlarını sosyal medya hesapları üzerinden paylaştı. Tahmin edileceği üzere bu konuda da müthiş bir rekor kırıldı ve 9 milyonun üzerinde yolcu bu tarihi uçuşta yerini almak için biniş kartı oluşturdu. Ve bugün 19 Mayıs'ta Tango Charlie Juliet Yankee Hotel tescilli OFF isimli Boeing 737-900ER TK 1919 sefer sayılı uçuş için 9 milyonu aşkın sanal yolcusuyla Samsun'a hareket etti. Elbette yine milyonlarca kişi bu tarihi yolculuğu Flightradar üzerinden canlı takip etti. 1 saat 15 dakikalık bir uçuşun ardından uçak Samsun'a indi. Boeing 737, 101 yıl önce Atatürk'ün İstanbul'dan Samsun'a gitmek üzere yola çıktığı Bandırma vapuru üstündeyse 800 feet irtifaya kadar indi ve uçak alçak uçuş yaparak Bandırma vapurunu selamladı. Böylece tarihi uçuşa yakışır tarihi bir fotoğrafta ortaya çıktı. Evet, gelelim işin perde arkasına. Türk Hava Yolları bugün İstanbul'dan Samsun'a yaptığı bu tarihi uçuşla birlikte zekice kurgulanmış bir pazarlama aktivitesini de gerçekleştirmiş oldu. Daha önce hayatında hiç uçak bileti almamış ve hiç uçağa binmemiş insanlara bile sanal ortamda bilet aldırıp online check-in yaptırıldı. Uzun zamandır eve kapanıp kalan, seyahat etmek konusunda kafasında endişeleri olan insanların bu duygularını yeniden yeşertti, onları uçmaya özendirdi. Milyonlarca insana kendi özgür iradeleriyle bunu yaptırmayı başaran Türk Hava Yolları hem 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımıza çok farklı bir anlam kattı, hem de milliyetçilik damarımızı kabartarak Türk markası olduğunu, milli bayrak taşıyıcımız olduğunu çok ciddi şekilde vurguladı. Müthiş bir algı yönetimiyle milyonlarca insanın kendi sosyal medya hesapları üzerinden biniş kartlarını paylaşmasını sağlayarak olağanüstü bir reklam ve PR kampanyasına imza attı. Ne milyonlarca dolar harcanarak yapılan sponsorluk anlaşmaları ne de gazete televizyon reklamlarının yaratacağı etkileşimin bu kampanyadaki kadar olması mümkün değil. Pazarlama sanatının ilk kuralı az kaynak kullanarak çok getiri elde edebilmek. Bütün markaların pazarlama stratejileri oluştururken baktığı en önemli nokta bu. İşte Türk Hava Yolları'nın 23 Nisan ve 19 Mayıs'ta yapılan özel uçuşları Pazarlama stratejisi anlamında çok büyük bir başarı hikayesi. Bu fikirleri ortaya atan ve hayata geçmesini sağlayan herkese tebrik etmek lazım. Bu iki özel uçuş milli havayolumuzda hala işini layığıyla yerine getiren, başarılı olduğu için o koltukta oturan birileri olduğunu gösterip geleceğe dair bizi umutlandırmayı da başardı. Elinize sağlık. Bu uçuş vesilesiyle bir kez daha 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun, daimi olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.